Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Ada Masalı'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Dizinin sevilen oyuncuları bugün birbirinden güzel pozlar paylaştı. Tabii ki ben de bu yeni kareleri anında sizlerle paylaşmak istedim. Ada Masalı yepyeni bölümleriyle Star T V ekranlarında yayınlanmaya devam ediyor. Herkes final olacağını konuşuyor fakat şimdilik böyle bir karar yok arkadaşlar. Reytingler eğer biraz daha yükselirse dizimiz bu sezon boyunca devam edecektir. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.